Evet arkadaşlar, bugün karnemi aldım.
Karneni göster bize bakalım.
Karnemin eksiği. Bakın.
Bakalım, içinden çıkar bakalım.
Bakın eksiği göstereyim, durun. Böyle karnemi. Hepsi. Bu da, bu da böyle.
Evet, onu içine geri koy, yırtılmasın.
Gördünüz mü? Gördünüz arkadaşlar. Poşetim de böyle bakın.
Evet, neler var içinde bize göster bakalım.
Hepsini çıkarıp anne. Tamam. Çok zor olacak, takılmıyor böyle. Tamam, koydum anne yerine koy. Evet arkadaşlar. Fokus fokus. Abrakadabra çiçekler kaybolsun. Şaka tabii ki de. Bu gerçek sihir yapmıyor. Öğretmenim yaptı değil mi anne? Gerçek sihir yapmıyor.
Evet, bir de televizyonu kaybet bakalım.
Fokus fokus. Sen olsan kaybolsun. Anne şaka değil mi? Şakacıktan yapıyoruz.
Evet, evet.
Gerçek değil. Bu da anahtarlığımız. Anne bu şunların üstündekileri ne?
Kardan adam.
Hayır bak, bunların üstündekileri.
Hangisi?
Bu.
Penguen.
Her şey penguen arkadaşlar, değil mi anne?
Evet, konsept de penguenliydi okulda.
Evet, kanser de penguen.
Bu da penguenli.
Evet arkadaşlar. Bu da bu, bu da ben.
Evet, bu da iki bin yirmi beş yılı takvimimiz. Öğretmenimiz bize hediye yapmış.
Evet arkadaşlar. Bu da en sevdiğim bu.
Evet, kış masalı.
Kış masalı.
Kardan adam.
Evet. Kardan adamla birlikte oynuyoruz burada.
Evet, bunu da öğretmen annelerinize hediye olarak yapmış.
Evet. Anneme büyük büyük hediye hediye gönder. Yok. Anneme büyük büyük hediyeler, etkinlikler yaptım bunun içinde, değil mi anne?
Evet. Şimdi diğerlerini de göster bize.
Ay çok ağır bu da.
Hı hı.
Burada takmalar var. Bu, bu, bu da böyle.
Penguenli bakalım. Açalım onu.
Evet arkadaşlar.
Bize not yazmış. Karnelerinizi izlerken çay içebilirsiniz diye öğretmenimiz bize çay göndermiş.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar bu da böyle penguendi. Böyle içinde mısır var arkadaşlar.
Bu da böyle çok güzel penguen. Her şey penguenli.
Bu ne?
Partimiz bile penguenli.
Bu neymiş? Çerez.
Bakın bu da çok güzel. Kardan adam. Bu penguenli bir kardan adamlı mı? Evet, kardan adamlı.
Kardan adam. Puf.
E, eti puf.
Evet.
Arkadaşlar bu da halamın verdiği para değil mi hala?
Evet.
Hangi alan verdin o? Verdi onu?
Fatma halam, Fatma halamın evine geldik. Bir, bir sürpriz daha var. Bunlar da benim sizler için şekerler.
Böyle yapacağım böyle.
Bu da son olarak, bu da, bu da güzel böyle.
Ozmo.
Ozma. Poşetim de böyleydi.
Arzu ne yollamış? Telefonda.
O da para yolladı. Yine göstereyim arkadaşlar. Bu da, bu da böyle anneme hediye değil mi?
Evet. Pelinsu okulda yapmış. Öğretmeni de güzel onu bohça yapmış bize.
Bak. Böyle.
Evet.
Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Bir de şarkı söyleyebilirsin bir tane.
Gülü sevdim, dikeni battım, gündüzü sevdim, haceri baktım. Saldım onu, onu, o benim ilacım. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Arz, arz, Arzu Kayık Özpay'ı takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Sizi öptüm. Arzu'la da seni öptüm. Like edebilirsiniz. Bir de size buradan bir kart yolluyorum. Bay bay. Arzu'la seni öptüm. Bay bay.
Pelinsu,
Efendim canım.
çekirdek mi yiyorsun?
Of evet.
Karnemizi aldık. Fatmalarımıza geldik. Pelinsu çekirdek yiyor. Kim gelecek bize? Karne tatili oldu ya.
Tabii ki de anne. Ama üzülmeyin, tamam mı arkadaşlar?
Hı.
Tabii ki de kuzenlerim gelecek. Hadi o zaman.
Yarın sabah.
Yarın sabah gelecekler.
Evet, yarın sabah geliyorlar. Teyzeleri gelecek, kuzenleri gelecek.
Evet.
Mehmet abisi gelecek.
Ama Mehmet abi
Ay. <laughs> Mutlu musun? Karneni aldın, okullar tatil oldu.
Evet.
Evet. Ne yaptınız okulda? Palyaço mu vardı?
Evet ama kızdı. Ki kimin annesi biliyor musun? Hatice'nin annesi oldu.
Evet. Çok mu oynadınız?
He.
Kar spreyi mi sıktılar size?
Evet hadi. Ama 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 benim kar spreyi kar spreyi burnum tıkalıyor ama.
Evet. Keşke girmeseydin ama sen çok istedin diye ben bir şey demedim. Oynadın çünkü ya. Üzülür müydün sen oynama deseydim?
Hı hı.
O yüzden bir şey demedim.
Çok güzel.
Çok güzeldi değil mi? Çok güzel oynadınız.
Ama benim burnum tıkalı şu an.
Evet, birazcık soğuk algınlığı oldu Pelinsu. Burnu tıkandı. Hem okulda kar spreyi oynadıkları için Pelinsu'ya dokundu. Değil mi Pelinsu? Evet. Kafandakini kim yaptı?
Evet benim.
Evet, öğretmen mi taktı onu?
Of, ağzıma ne girdi ya? Arkadaşlar neyi görmeye çalışıyorsunuz siz? Bunu mu? Bu şeyden çıktı. Neyden adı?
Ozmo'dan.
Ozma'dan çıktı. Ozma yedim şimdi.
Evet.
Öğretmenim hediyeler yaptı. Onu da görmek istiyorsun şu anda. Bakın. İçinde bir şeyler var. Ama çıkarmayacağım anne.
Evet, gösterdik çünkü onları.
Hep çıkarttım. Evet.
Çıkarmana gerek yok.
Poşetini gösteriyorum sadece. Karnemde orada gözüküyor zaten.
Evet. Evet. Pelinsu çekirdek yiyor değil mi Pelinsu?
Hı. Çekirdek gibi öğrendim çünkü.
Evet, yapabiliyorsun kendin.
Evet. Annem yapmıyor. Ben yapabiliyorum kendim.
Alparslan'la mı konuştun şimdi telefonda?
Evet anne.
Siz oturdunuz mu? Muhabbet mi ettiniz?
Hı hı. Ama Alparslan kapatıyor.
Telefonu kapattın mı yüzüne?
Hı. Ben görmedim anne.
Aa, he mi?
Ay Fatma Hala'nın çiçeği çok güzelmiş.
Hı.
Baksana.
Abi, birisinin adı Hülya, birisinin adı da Rüya.
Hayal, biri rüya.
Bir, biri Hayal, birisinin adı da Rüya.
Rüya.
Hülya, biri de hayal.
Ee,
Ne çiçeklerin adı hala?
Biri hayal, biri rüya, biri de Hülya.
biri Rüya.
Evet.
Hı.
Bu da Pelin Su.
Senin kuzenlerin mi geliyor yarın?
Evet.
Sabah.
Anne, anne yarın mı sabah geliyorlar?
Sabah biz uyurken buradalar.
Yaptı!
Mutlu oldun değil mi?
Evet, artık oynayacağım. Tek başına kalmayacağım.
Evet, hem de çok oynayacaksınız.
Hadi onların dediğini yapacağım.
Evet. Güzel anlaşacaksınız. Kavga etmeyeceksiniz.
Evet, onlar diyecek ki bana. Onlar bana şey, hadi gel telefon izleyelim desinler. Onlar bana telefon izleyelim desinler, ben de onların dediğini yaparım.
Hı. Oyuncaklarınla da oynatacaksın değil mi?
Evet tamam ben ay Mehmet Mehmet saymıyorum. Mehmet abi ben konuşmuyorum. Kuzen
O büyük, o büyük.
Büyük o.
kuzenlerimin adı, birisinin adı
Evet.
birisinin adı Durusu, birisinin adı Kumsal, birisinin adı da Paşa.
Paşa'nın esas adı ne? Selim Çağan.
Hı.
Evet, Selim Çağan. Aslında adı Paşa değil. Selim Çağan ama Paşa olarak kaldı.
Ha? Evet. Çünkü ben ona Paşa diyorum. O, ok, okuldaki arkadaş arkadaşa diyormuş ki dedi Selim Çağ diyormuş.
Okulda da herkes Paşa diyormuş ona. Derin Su'nun sınıfı da.
O şimdi derin su paşa derken herkes paşa diyor.
Evet. Onun sınıfı bile Paşa diyormuş.
Hı, derler. Artık paşa olarak adı kalacak onun lakabı.
Evet, keşke hani Selim Paşa falan olsaymış.
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Selim Paşa mı?
Evet.
Paşa ne ya?
Se- Selim deyince bakmıyor ki zaten, Paşa deyince bakıyor.
Çünkü o artık ona alışmış.
Evet.
Paşa mı?
Paşa. <laughs> Kumsal da gelecek. Özledin mi sen onları?
Hı.
Çok mu özledin?
Evet. Arkadaşlar gözü de taktı.
Evet.
Tabii. Fatma Halama.